Kimi yatırımcılar kısa vadeli yatırımı tercih ederken, kimileri ise uzun vadeli yatırımı tercih ederler. Uzun vadeli yatırım yapan kişilerin risk toleransı daha fazlayken, buna bağlı olarak da getiri beklentileri de daha yüksektir. Gelin birlikte uzun vadeli yatırımın avantajlarına bakalım. Birikimleriniz zaman içinde daha fazla değer kazanma potansiyeline sahip olabilir. İşlem ücretleri ve komisyon gibi ek masrafları azaltarak yatırım maliyetlerinizi düşürebilirsiniz. Sürekli al-sat yapma stresinden kurtulur, piyasa dalgalanmalarından daha az etkilenebilirsiniz. Riskleri daha iyi analiz edebilir ve etkili risk yönetimiyle optimum getiri elde edebilirsiniz. Uzun vadeli yatırımlar farklı stratejiler kullanılarak gerçekleştirilebilir. Örneğin uzun vadeli hisse senedi yatırımı yapmak bunlardan biridir. Bir diğer cazip uzun vadeli yatırım türü ise gayrimenkul yatırım fonlarıdır. Bireysel yatırımcıların tek başlarına erişemedikleri gayrimenkullere erişmelerini sağlayan gayrimenkul yatırım fonları, uzun vadede değer artışı yoluyla yatırımcılarına büyük kazanç getirebilir. Büyüme potansiyeli olan şirketlere yatırım yapan girişim sermayesi yatırım fonları da uzun vadeli yatırımların en popülerlerindendir. Geleceğin en büyük şirketlerine, teknoloji devlerine veya dünyaya açılan fintechlere yatırım yapma fırsatı sunan G S Y F'lere yatırım yaparak kendinize uzun vadeli bir yatırım stratejisi belirleyebilirsiniz. Siz de uzun vadeli yatırım seçeneklerini inceleyin, yalnızca birikimlerinizi değil, zamanı da doğru kullanın. İstikrarlı yatırım olanağını daha verimli kullanma fırsatı yakalayın.